1, 2, 3, 4. Pişmanım malım yazın. La la la. Bir öfke için yaptığım her şeyi bir yeni ettim ki dönemem. La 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 la. Geri versinler ellere, beni vursunlar. La la la. Kara sevda yolları beni kurşunlar. Kıyametler kopuyor, yansın tükenmiş, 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 tükenmiş artık. Hiçbir demin yok, hiçbir hakkın yok. Bir ana yüreğim Allah aşkına.
Bravo! Helal olsun. Ferdi.